Genelkurmay Başkanlığı kamuoyunda askeri casusluk olarak bilinen dava ile ilgili iddialara yanıt vermek için bir açıklama yaptı. Genelkurmay dava sürdüğü için açıklama yapılmadığını ancak ortaya atılan iddialar nedeniyle soruşturmanın gizliliğe zarar vermeyecek düzeyde açıklama yapılmasına karar verdiğini duyurdu. İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü davanın 2010 yılında başladığını belirten TSK, soruşturma kapsamında bugüne kadar hiçbir personelin casusluk suçu iddiasıyla tutuklanmadığını vurguladı. Açıklamada dava kapsamında tutuklanan personelin örgüt üyeliği, gizli bilgi ve belge bulundurmak suçlarından tutuklandığı belirtildi. Tutuklanan personelle ilgili açıklamada şu ifadeler kullanıldı. Soruşturmanın gizliliği sebebiyle hakkında işlem yapılan TSK personelinin gizli belgeleri elde edip etmedikleri, etmişlerse hangi belgelerin hangi tarihte hangi belgeleri elde ettikleri, bu belgeler hangi maksatla bulundurdukları konularında Genelkurmay Başkanlığı'nda bilgi ya da belge bulunmamaktadır. Açıklamada CHP'nin birkaç gün önce açıkladığı rapora da cevap verilerek, henüz soruşturma tamamlanmamışken 400 personelin casus olarak yansıtılması her şeyden önce ilgili personel bakımından anayasayla güvence altına alınan masumiyet karinesi ayrılık teşkil etmektedir denildi.